Merhaba yine arkadaşlar. Bugün e, Kuruluş Osman'ın altıncı sezonun yeni bir analiziyle sizin karşınızdayım. Arkadaşlar, lütfen video geçmeden önce e, grubuma abone olup, bize abone olup, like tuşuna basın ve lütfen yorumda yazın arkadaşlar. Arkadaşlar, hepinizin bildiğine göre bugün ben e, Osman Bey'in torunları hakkında konuşacağım. Ve videonun sonunda da Osman Bey'in torunu hakkında çok büyük bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, e, ben tarihte gördüğüme göre Orhan Bey'in Elçim Hatun'dan çocuğu falan yok. Yani Elçim Hatun'u Elçim Hatun hamileyse bile çocuğu olmayacak arkadaşlar. Ve bu sezon onu görmeyeceğiz. Arkadaşlar, Orhan Bey'in üç tane çocuğu var. O üç tane çocuğun ikisi Holofira'dan ve biri diğer hatunlarından. Şimdi arkadaşlar, zaten Elçim Hatun bu sezon ölecek. Yani ilk ya da ikinci bölümlerinde ölecek. Ya da hiç altıncı sezon başladığında onu görmeyeceğiz. Ve yani o zaman onun için de Holofira ile Orhan Bey evlenecekler. Çünkü Malhun Hatun'da görmeyeceğiz. Yani Malhun Hatun'da yok, Elçim Hatun'da yok. Onun için Holofira ile Orhan Bey'in evlenmesine de bir engel yok arkadaşlar. Yani onun için de Orhan Bey ve Holofira evlenecek. Ama arkadaşlar, bunun kaçıncı bölüm olacağını bilmiyorum. Yani ortalarda olur, sonlarda olacağını sanmıyorum. Arkadaşlar, zaten Orhan Bey ve Holofira, zaten hepinizin bildiği gibi bu sezon Orhan Bey, bu sezon Kuruluş Osman'ın son sezonu olacak. Ve ondan sonra Orhan Padişahlığı baş, Orhan Bey'in padişahlığı başlayacak arkadaşlar. Ve benim yeni aldığım duyurulara göre e, Alaaddin Bey Orhan Bey padişahlığında olacak arkadaşlar. Çünkü tarihte de öyleydi. E, ama belki e, Orhan Bey padişahlığında Alaaddin Bey e, ve Orhan Bey'in bir padişahlığı savaşı olabilir arkadaşlar. Ve diğer olabilir arkadaşlar ve çok ihtimal Orhan Bey'in evlat çocukları falan da e, Orhan Bey padişahlığında olur. Çünkü Holofira da hamile değil, Elçim Hatun da hamile. Zaten Elçim Hatun da gidecek ve çocuğu olması için Holofira'nın hamile olması gerekiyor arkadaşlar. E, zaten ben tarihte de baş ama böyle bir şey de olmayabilir. Yani zaten ben tarihte de gördüğüme göre, e, bildiğime göre Holofira, e, Holofira zaten birinci kadındı ama başka bir kadın getirdi yani Orhan Bey.
Yani arkadaşlar e, zaten Osman Bey gibi oldu. Osman Bey Bala Hatun çocuğu olmayacak diye gidip Malhun Hatun'la evlendi. Orhan Bey de öyle olabilir arkadaşlar. Çünkü ben bir yerden duymuştum. Yani Orhan Bey Holofira'nın çocuğu olmuyor diye e, başka biriyle evlenebilir. Ama bu bu sahneler sanırım Orhan Bey'in padişahlığında da olabilir. Bu, bu sezonda da olabilir arkadaşlar. Ve arkadaşlar biliyorum bu bu analiz Osman Bey'in torunları için ama ondan sonra bir analiz geçen geçen videolarımda e, okuma provasının analizini yaptığımda e, bir yanlışlarım vardı. Onu sizin için düzeltmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu an okuma provasında Osman Bey'in yanında duran kişi yani Mehmet Bozdağ ve o kişi dizide oynamayacak. Onun için sadece oradaydı. Mehmet Bozdağ yönetmen onun için oradaydı zaten. Ondan sonra arkadaşlar e, kalan konumuz Gazi ile ilgili. Çünkü ben okuma provasında benim ben Gazi gizlice saklanmıştı arkadaşlar. Hatırlarsanız okuma provası analizinde iki tane çocuk görmüştük. Ee, ama o iki çocuğun kim olduğunu bir ama o iki çocuğun ikisinin de ana Alaaddin'den olacağını sana demiştim ben. Arkadaşlar bu biraz yanlış oldu. O iki çocuğun kız olanı Alaaddin'in, erkek olanı Gazi olma, Gazi olacağını sanıyorum. Ama burada bir yanlış var arkadaşlar. Çünkü burada bir yanlış olacak der. Çünkü arkadaşlar e, durun geliyor. Şimdi burada Gazi'yi görüyorsunuz ve çocuk yaşlı, yani büyük de değil. Yani on yaşı falan olur. Ama altıncı sezonda da on yaş olacak. Ala şimdi Gazi on yaşa altıncı sezonda olacak. Alaaddin Bey de çocuğu olacak ve zaman atlaması bir on yıl falan olduğu için Alaaddin Bey'in çocuğu yirmi yaşı falan olacak. Yani on yaşı falan olacak. Tamam. E, ikisinin de yaşları beraber beraber olmamalı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz iki tane çocuk var ve bundan biri kız. Bu kız olan sanırım Alaaddin Bey'in çocuğu arkadaşlar ve yanında da bir tane erkek bir çocuk var. Sanırım evet çocuk ve o biraz Gazi'ye benziyor. Ee, Gazi'nin ama bu yani kızı görüyorsunuz on yıl falan büyüğü. on yıl yaşında biri. Ve Gazi de on yaşında yani e, on yaş geç on yıl geçmiş beşinci sezondan ama hala Gazi on yıl büyümemiş. Yani burada bir yanlışlık olacak arkadaşlar.
Ve böyle bir şey olma, olmamalı. Ve bence Bozdağ Platosu böyle bir şey yapmamalı ve bence Gazi başka bir kişilerden olmalı. Yani iki tane gördüğünüz gibi Alp var ve Gazi onlardan olmalı arkadaşlar. E, hala bir çocuk kalmamalı. E, ya da ben arkadaşlar işte yanlış yapıyorum. Ve bu kız e, Alaaddin Bey'in çocuğu değildir ve sahne arkasındaki bir kızlardandır. Yani sahne arkasında çocuklar falan ha koşuyor. Yani Kuruluş Osman'da öyle bir şeyler gördük. Öyle bir şeylerde sadece bir sahne olacaktır. Ama bir sahnede onu göreceğimizi sanmıyorum. Arkadaşlar, bir tane teori var ki Gazi'nin okuma provasında olması belki e, geçmişe dönecekleri için olabilir arkadaşlar.